Ne olmak isterdiniz?
İnşaat mühendisi.
Şimdi nesiniz?
Şimdi ameleyim. Yine inşaat.
Şoför olmak istiyordum. Şoför oldum zaten. Evet.
Oha çok iyi.
Çocukken futbolcu olmak istiyordum. İşte şimdi gör halimi.
Şimdi ne, ne iş yapıyorsunuz?
Kuaförüm ama bütün futbolcularla çok samimi arkadaşım. Ya Türkiye'deki bütün futbolcuların yani yüzde altmışını yüzde yetmişini tanıyorum. Tıraşlarını ben yaparım. Antalya'ya milli takım geldiğinde beni ararlar. Ben giderim milli takımda.
Küçükken hep e, hemşire olmak isterdim ve ya da polis ama şu an ev hanımı.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Şimdi nesiniz?
Emekli. S S K'dan.
Küçükken ne olmak istiyordunuz? Şimdi ne oldunuz?
Vallahi küçükken e, bilgisayar mühendisi olmak istiyordum. Yalnız bir buçuk yıl önce daha WhatsApp'ta durum yapmayı öğrendim. Böyle de bir hayat.
<laughs>
İşte. Bunu sana yapan hayat bize
Anla ki abi, anla ki.
neler yapmaz.
Çok kötü şeyler yapar abi. Ne yapalım?
Efendim küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot. Şu an e, emekli bir memur. Emekli olmadan önce çelik montaj imalatında çalışıyorum.
Küçükken
Abi bir şey söyleyeceğim. Pilotluk ama gerçekten hayal bir meslekti hep küçükken. Yani küçükken bana hiç vurmadı pilot olma isteği ama ben neredeyse mesela yayınlara başlamadan bir sene önce falan pilotluk eğitimi falan almak istiyordum. Babamla falan konuşuyordum. Baba bana pilotluk eğitimi aldıralım mı falan diye. Çünkü e, İTÜ'den mühendislik okuyan arkadaşlarım yaz tatillerini pilotluk eğitimine ayırarak pilot oldular falan filan. Olay bayağı ilginç ilerledi. üç aşamalı. İşte her yaz gidip bir aşamasını tamamladılar. üç sene sonunda pilot oldu çocuklar. Yani o yüzden ben de çok gaza geldim.
Benim arkadaşım da yaptı bunu.
Evet. Çok gaza geldim.
No.
Acaba ben de mi olsam falan filan diye. Ondan sonra baktım dedim ki ya bize gelmez aga herhalde. Sen ne diyorsun Nesro?
Ee, şey benim bir tane arkadaşım vardı. O ben bir tek tutturan hani onu gördüm istediği şeyle yaptığı şey arasında.
Aha.
Çocuk üniversiteyi okumadan direkt yurt dışına gitti.
Evet.
Dil eğitimi aldı.
Evet.
Ondan sonra üstüne yetmemiş gibi başka dillerde eğitim aldı.
Evet.
Almanca galiba. Şimdi iki üç senedir sürekli pilotajlık falan eğitimi alıyor. Ve oldu yani.
Aga be.
Çok
Chat, uçak alacaktı babam çocukken. Hala bekliyorum yazmış birisi.
ya.
Aga. Aga. Dayı çok trafik olur sıkılırsın sen, Doblo daha iyi. İki Red Bull'a pilotuz zaten. Ya baba. Dayım gözlük sıkıntı olmadı mı? Bende de var gözlük sıkıntı yapar dediler. Yok, ikisinin toplamı belli bir raddeyi geçmediği sürece sıkıntı olmuyor. Ee, çünkü savaş pilotu olmayacaktım ya. Hani T H Y pilotu falandı benim zaten hayalim. Yani bildiğin yolcu uçağı uçurmaktı. Neticede ikisi de uçuyor. Ben öyle savaş mavaş onlar gerer beni abi. Benim götüm yemezdi muhtemelen. Dövmedeki son kelimeyi okuyabilen var mı? Burada money mi yazıyor? Money doesn't.
Mercy kanka.
Ha, mercy doesn't. Ne yazıyor burada?
Trust, dokuz.
Abi
Kurt. Ne diyorsun?
Bir dakika, Google'a yazalım, kesin bu sözü bulabiliriz.
Sorry for my bad England.
Bula- anlamadım ben arkadaşlar.
Hurt, hurt yazıyor.
Hurt mü?
To hurt, to hurt.
Hurt diye bir şey yok ki abi. Böyle bir kelime yok.
Trust, trust, trust.
Mercy doesn't trust yazmıyor ki burada. R yok.
Bir, bir açısını değiştireyim, bir durdur belki kolunu falan.
Ben doktor olmak istiyordum. Öğretmen oldum şu anda.
Doktor olmak. Mercy doesn't heart mı? Mercy kalp değil. <laughs> Bir de isn't da değil. Doesn't. Mercy doesn't hurt, it doesn't. Tamam neyse ya, şimdi işimiz bu mu arkadaşlar?
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Şimdi ne oldunuz?
Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an.
Küçükken ne olmak istedim? Bir psikiyatr olmayı düşünüyordum.
Şu an ne oldunuz?
Anne, çocuklarımın psikiyatristi.
Küçükken öğretmen olma hayalim vardı. Evet.
Şu an ne yapıyorsun?
İngilizce öğretmeni olacağım büyük ihtimalle.
Efendim çocukken ne olmak istiyordunuz? Şimdi ne oldunuz?
Küçükken doktor olmak istiyordum. Şu anda eskortum. Evet. Bu mesleği şu anda icra etmekteyim. <laughs> Bu benim altın bileziğim. <laughs> Yes.
Ee, tercihiniz mi bu?
Yani hayat standartları diyelim.
Mecbur, mecburluktan mı oldu?
Evet aynen. Çok mecburum yani.
Avukat olmak istiyordum. Şu an hiç bok olamadım.
Doktor olmak istiyordum, tıp okumak istiyordum da.
Şimdi ne oldunuz?
Sağlıkçıyım, yine aynı sektördeyiz. Yani değişen bir şey olmadı.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Bilmiyorum ki ne olmak istiyordum. Aman kaderimize ne varsa onu olacaktık.
Ama doktor falan hayalin yok mu?
Doktor olamak. Tamam işte okumuşluğumuz olmadıktan sonra ne doktoru? Şimdi bir iş yapmıyorum. Evet, ev hanımıyım.
Abi ben küçükken böyle kanalizasyon falan o tarz işlerde çalışmak istiyordum. Ama parfümcü oldum ya. Yani ters oldu biraz ama.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Küçükken imam olmak istiyordum. Gülmek istiyorum. İmamlar güler.
Şimdi ne oldunuz?
Şu an altıncı oldum. Sudan'dayım, altın işindeyim.
Öyle mi?
Yok, yalan atıyorum.
<laughs> Küçükken
ne alaka?
Ne olmak isterdiniz?
Ben ne diyeyim şimdi şöyle uçaktan falan şöyle gidip gezmek isterdim vallahi yurt dışı. Pilot olmak isterdim yani.
Şu an ne oldunuz?
Vallahi ev hanımı, çocuklarımız var, onunla uğraşıyor. Başka bir şey yok.
Allah gönlünüze göre ver.
Amin amin. Ev hanımıyım, başka bir şey yok.
Ellerinizden öperiz.
Sağ ol, sağ ol.
Vallahi okuyamadım burada. Subay olmak istedim, okuyamadım.
Subay mı?
Okuyamadım yani.
Şu an ne, ne iş yapıyorsun?
İnşaat.
Şantiye işlerinde falan işçiyim.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Devlet memuru.
Şu an ne işle meşgulsünüz?
Devlet memuruyum.
Doktor olmak isterdim. Şu anda garip bir işçiyim.
Hiç düşünmedim. Küçükken de düşünmemiştim.
Şu an ne iş yapıyorsunuz?
Bisikletçiyim.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Bankacı.
Şimdi ne oldunuz?
Bankacı.
Şimdi bankacı olmak istiyordunuz.
İdealim de o onun için. Vallahi öyle.
Parayı seviyordur muhtemelen. Parayı küçükken böyle sevenler hep gerçekten bankacı olmak isterdi. Benim çevremde de çok vardı.
Bir içimden gelmişti, öyle oldum.
Küçükken annemin yanında olmak isterdim. Büyüdükten sonra babamın yanında. Tabii baba. Yok, eşim değil. Baba. Eş bulunur, baba bulunmaz.
Ee, küçükken e, futbolcu olmak istiyordum ama şu an e, fırın işletiyorum. Ben fırın sahibiyim. Fırıncıyım aynen. on yedi yıldır fırıncıyım abi.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Okumak istiyordum. Okuyup bir doktor olmak istiyordum.
Peki şimdi ne oldunuz?
Evet. En sevdiğim iş bu ama. Simit satmayı çok seviyorum. Seviyorum bir işi yapmayı. Çarşıyı seviyorum. Buraya geldiğim zaman mutlu oluyorum.
Küçükken hep üretken bir kadın olmak isterdim. Girişimci kadın olmak isterdim. Ama yapamadım. Fırsatım olmadı. Şimdi elli üç yaşındayım. Şimdi yeni başladım. Instagram sayfası açtım bir tane.
Aa, öyle mi?
Evet.
on numara. on numara bak.
Bu ablanın acaba Instagram'ı ne ya?
Helal olsun. Ben de söylüyordum.
Gerçekten on numara. Hiçbir şeyin yaşı yok yani.
Kendi ellerimle yoğurt pişirmesini, salçasını, yani. Biberini, toz biberini kendim hazırlıyorum.
Evet. Kendi ellerinizle.
Evet, kendi ellerim. Ellerim böyle. <laughs>
Ellerinizden öperiz.
Rica ederim, ben de sizi öperim.
Öyle efendim, biz de sizin reklamınızı yapalım. Size bir katkımız olsun. Instagram adresinizin ismi nedir?
Hatay Dükkanım. Herkesi bekliyorum. Destek.
Evet arkadaşlar, Hatay'da oturup e, ihtiyacı olan varsa direkt olarak ablanın sayfasına gitsin bakalım.
Desteklerinizi, bütün gençlerin desteklerini bekliyorum. Hatay dükkanımı ziyaret etsinler.
Simitçi olmak istiyordum küçükken. Şimdi de simit ustası oldum abi.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.